Tonguç Akademi'den herkese merhabalar arkadaşlar. Çemberde teğet kavramıyla sizlerle birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, çemberde teğete kadar geldik. Sadece dairede alan kaldı. Çemberi bitiriyoruz inşallah daireyle birlikte. Çemberde teğetin özelliklerini göreceğiz bugün. İç teğet çemberi göreceğiz. Bir de dış teğet çemberi göreceğiz ki bunları belki de dokuzuncu sınıftaki e, iç açıortayların kesim noktasıyla dış açıortayların kesim noktasından belki de hatırlarsınız. Hadi başlayalım hemen. Çemberde teğetin özelliklerine bakalım. Bir çemberin merkezi ile teğetin değme noktasını birleştiren doğru teğete diktir. Ya da merkezden indirilen dikme tam da teğet noktasından değer. O doğruya teğet noktasından değer. Bunu da söyleyebiliriz. İkisi de olabilir. Yani merkezle doğru arasında birleştirdiğin yer bir diklik sağlıyor sana. Anlaman gereken bu. O zaman bakalım hemen soruya. C T, C T O merkezli çembere T noktasından teğettir. A B C noktaları doğrusal. A B on olduğuna göre e burası merkezse burası merkez ve çapsa beşe beş ayrılacak. C T on iki ise T C on iki ise o zaman tabii ki de yarıçapta şurası da beş. E ben ne biliyorum arkadaşım? Bir dik üçgen biliyorum ki şöyle çok güzel. beş, on iki, on üç diye. O zaman bana ısınma sorusu olarak sekiz verdiği yeri çok rahatlıkla sorduğunda cevabı da vermiş olurum ben. sekiz santimetredir dedim. Çünkü beş, on iki ve on üçtür arkadaşım. Burayı söylemiş olduk. Geldik bir başka sorumuza. C D O merkezli çembere T noktasından teğettir. A C ve C T dik olduğuna göre dik olduğuna göre A B eşittir on altı santimetre, C T eşittir altı santimetre olduğuna göre çemberin uzunluğu, çemberin yarıçap uzunluğu nedir diye soruyor bana. Hemen bakın yapacağım olay. Buradan dik indirirsem kirişi ikiye bölmüş olacağım için burası sekiz, burası sekiz. Sonrasında buradan da T T çektiğim değme noktasında doksan olacağı için burası altı. Dikdörtgen olduğu için gördüğünüz gibi üç tane doksan varsa dördüncü doksandır. O zaman buranın da altı olduğunu biliyorum. Ve bunlardan dolayı da ne biliyorum arkadaşım? Çemberin yarıçapını da şuradan çeksem, bakın merkezden çemberin üzerine çekersem de altı, sekiz, ondan da yarıçap uzunluğu R eşittir on santimetre olarak bulmuş oluyorum. Ve bu soruyu da bitirmiş oluyorum. Geldik bir başka sorumuza. Yine güzel bir soru. Bakın şimdi ne yapacağız? O merkezli çembere C noktasından teğettir diyor. B C yirmi dört, C D kök elli bir. Burası üç ise o zaman diyor ki bize A B yani şu X ne kadardır diyor. Hemen sorumuzu bulmaya çalışalım. Şöyle yapabilir miyiz? Burası R. Burası R mi dostlar? Yarıçap. E burası buradan çektiğim doksan da yine R mi? R. O zaman hemen şurada şu dik üçgende hemen bir Pisagor yapalım. R'nin karesi artı, bakın şurada bir R var. Kök elli birin karesi etti mi sana R artı üçün karesi? R artı üçün karesi ettiğine göre R kare artı elli bir eşittir. Birincinin karesi R kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altı R. İkincinin karesi de dokuz. Biliyorsunuz kare açılımını, birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı, ikincinin karesi. R kareler birbirini patlattı götürdü. dokuz karşıya geçerse eder mi sana kırk iki? elli birden dokuz çıkarsa kırk iki. altı R kırk iki ise R benim için kaç çıktı? yedi çıkmış oldu. O zaman hemen ben yandaki üç, iki, buradaki dik üçgenime bakayım. R yedi olduğuna göre üstünden geçip yedi yazarım. Y yedi olduğuna göre üstünden geçip yedi, yedi yazarım R'ye. O zaman burada da yine çok güzel bir dik üçgen var. Kenarları tam sayı olan dik üçgen. yedi yirmi dört ne üçgeniydi arkadaşım o? yirmi beş üçgeniydi. O zaman ne vardı? yirmi beş eşittir x artı yedi ise at yediyi karşıya, x eşittir on sekizdir dedim. Hatta ve hatta x eşittir on sekiz santimetredir diye düzeltip bir kere daha yazmış oldum. Güzel bir soru oldu arkadaşım. Güzel bir şekilde sorumuzu da biz de tamamlamış olduk. Şimdi gelelim ikinci kurala. İkinci kuralım ne? Bir çemberi dışındaki bir noktadan çizilen teğet parçalarının uzunlukları eşittir. E tabii ki de öyledir. Yani tabii ki de öyledir. Neden? Çünkü bakın biz bunu ta açıortay kuralından hatırlıyoruz. Bakın açıortay kuralında şöyle bir şey söylüyordu. Bir üçgende açıortayın üzerindeki bir noktadan kollara indirilen dikmeler birbirine eşitti ve koldaki uzunluklar da eşitti. O zaman demek ki ben buradan bir doğru parçası ya da ışın çizersem burada arkadaşım burası da açıortay olup tam merkezden geçecektir. Ki ben bunu diyorum ya dokuzuncu sınıftan biliyordum. Peki bugün öğrendiğimle bir daha söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim. Bir tane çember var. Bir nokta var. O noktadan çembere buradan ve buradan teğetler çekersen bu teğetler birbirine eşittir diyor. Olay bu. Bu teğetler birbirine eşittir diyor. Başka da bir mevzu yok. Şimdi devam edelim. Bakın şimdi. Bizim mevzusu bu ikisinin birbirine eşit oldu. Şurada bir nokta var. Buradan teğet çekmiş dört demiş. O zaman şuradan ben de teğet çeksem dört der miyim? Çok rahat derim. Devam ediyorum. Peki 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 peki. Çok dikkat şimdi. Ben şuradan bir tane dört gibi x koysam burası da x midir? Evet x'tir. Peki çok dikkat şimdi. Burada şu uzun teğet on altı ise şu uzun teğet de on altı mıdır? Aynen bu uzun teğet de on altıdır. O zaman burası on altı ise burası da nedir? on altı eksi x'tir. Şimdi olaya bak. Çemberde D D nerede ya? D, E, F noktalarında D M noktaları, teğet D M noktası. on ikiyi yazdım, dördü yazdım. Bana diyor ki A B C'nin çevresi nedir? A B C'nin çevresini sorduğu için hemen ben de o zaman toplarım biter işim. Burası on iki idi. Burası dört artı x'ti. E şu tarafta on altı eksi x. O zaman x'ler birbirini götürdü. on altı on iki. E dört, on iki, dört daha on altı. on altı da burada otuz iki olmuş oldu. Çemberimin içinde dıştan teğet gelen üçgenimin çevresi arkadaşlar. Bu üçgenin çevresi ne olmuş oldu? otuz iki santimetre olmuş oldu. Bu soruyu da bu şekilde hallettik. Çoğu kişi şu kısmı gözden kaçırır. on altı ile on altı kısmını gözden kaçırır ki bundan sonra kaçırmazsınız inşallah dedim ve olayı bitirdim. Geldim bir sonraki soruma. Bak bir sonraki soruda bana ne diyor? Şurası on ikiymiş. E, otomatikman burası on iki mi? Bakın daha soruyu okumadan daldım. Heyecanlıyım çünkü buraları biliyorum, yapmam lazım diyorum. O merkezli çemberde T A teğet noktası T T'tir diyor. Bunlar tamam. Burası on iki, burası on üçtür diyor. B K kaçtır diyor. Bize şurayı soruyor arkadaşlar. Şurayı soruyor ki burayı sorduğunda ben burayı nasıl bulabilirim? Hemen düşünüyorum. Şöyle bulabilir miyim? Bunu buradan çeksem doksan değil mi? Bunu buradan çeksem doksan değil mi? E ben ne biliyorum arkadaşım? Buranın, şuranın R olduğunu biliyorum. R olduğunu ben söyleyebilirim. Bunlardan yana bir sıkıntı yok. Bir de dikkat edin şimdi. Çok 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 önemli. Çok güzel bir olay var burada. Onu gözden kaçırmamanız lazım. O da şu. Bakın burada bir tane dik üçgen oluşmuş mu? Oluşmuş. Bu dik üçgen arkadaşım şurası on iki. Burası on beş mi? Bakın burası on beş. Burası on iki. Bir de ne olacak arkadaşım? Şurada da dokuz olması gerekiyordu ki dokuz yok burada. Ne var? Tamamı dokuz olması gerektiği için R'si buradaysa burası da dokuz eksi R oldu. O zaman karşıma şöyle bir üçgen çıktı dostlar. Bakın şöyle bir üçgen çıktı. Burası R olan, burası üç olan, burası dokuz eksi R olan bir üçgen çıktı. Bize B K kaçtır diyor. B K. B K dediği yerde şurası. Sanki özel bir üçgen var mı diye her zaman bakıyorum. Var arkadaşım. R gördüğün gibi dört olursa burası üç, dört, beş üçgeni oluyor. R dört ise o zaman şuradaki dokuz eksi R dediğim yerin tamamı, bakın şuraya kadar zaten R'ydi. R de dörttü. O zaman şuraya kadar zaten dört. E, elimde ne var? Sadece şu ufak yer var. O da bir olacak. Çünkü niye? Benim beş dediğim yerin yarıçapı şuraya kadar yarıçap olduğu için orası dörttür. E buraya da beş uzunluktan da bir kalıyor. O zaman ne diyorum? B K dediğim, B K dediğimde bir santimetreymiş dedim. Bu soruyu da bitirmiş olduk.
Geldik bir soruya daha. Soruya boğulduk bugün, çok güzel. Hemen daha sorunun başındayken ben şuraya bir iki yazsam, şuraya sekiz yazsam kim itiraz eder? Bence kimse itiraz etmez arkadaşım. O yüzden ben de gönül rahatlığıyla yazdım. Şimdi çok dikkat edin. A B C D dörtgeni, B C çaplı yarım çember. Bakın bu bir yarım çemberse o zaman şurası merkezse, buralarda E noktası teğetse ve diğer noktalarda teğet noktalar olduğu gözüküyor. O zaman bunlar ne olacak? doksan doksan gelecek. E kardeşim bize çemberin yarıçapını soruyor. Yani şurası R R ise o zaman bakın dik, dik yamuktan hatırlarsınız. Şuradan bir tane çekerdik. Bu iki güm diye aşağı düşerdi. Bu sekiz ortadan kaybolurdu. Çünkü yukarıdan aşağı iki gelmişti. Burası altı olmuştu ki gördüğün gibi şu üçgeni bir daha ekstra çizmiyorum. Diğerlerinde çiziyordum ama bunu da çizmeyeceğim. Burada çünkü net gözüküyor. Gördüğün gibi bura altı, bura altı, burası on olduğuna göre burası da sekiz oldu. Peki kim sekizdir? iki R sekizdir. R de dört santimetre olarak çıkmış oldu. Çemberin yarıçapını soruyordu. Ben de yarıçapını çok seri, çok güzel bir şekilde bulmuş oldum arkadaşlar. Bugünkü sorularımız gerçekten de bu konu o kadar güzel, o kadar tatlı, o kadar rahat ki çoğu özel üçgenler, çoğu özel üçgenler çıkar ya da basit bir şekilde yapar. Bu arada hocam burası sekiz, burası sekiz nasıl oluyor demeyin. Şurası on. Yani burası sekiz değil. Bunun tamamı on. O aklınızda olsun. Ee, böyle güzel üçgenler ve güzel çember soruları, teğetleri, pratiklikleri bilirsen hızlıca seri bir şekilde soruları yaparsın arkadaşım. Geldim bir başka soruma. Bu sorumda da bakıyorum ne diyor? İlk önce bir özellik var, onu söyleyelim ki bu özelliği ben biraz önce söylemiştim. Aslında buradan merkezden geçen şey açıortay gelir. Yine iki eş parçaya böler. Yine doksanlar vardır ki zaten bu açıortayın temel kuralıydı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O zaman soruma bakarsam gördüğün gibi buradan teğet, buradan da teğet. O zaman şöyle bir merkez varsa, bakın merkez varsa bu merkezden şöyle bir teğet indirsem, şöyle bir teğet diyorum pardon özür dilerim. Buradan merkeze bir doğru çeksem, şurası neden çektim biliyorsunuz? Şu dört kök üç ya. Buradan bir yürürüm gibi geldi bana. Çünkü bu tam merkeze giderse otuz, tam merkeze giderse otuz. Bakın burası da zaten altmış etti. Burası da zaten altmış etti. Çok dikkat şimdi. altmışın karşısı dört kök üç mü? Evet. otuzun karşısı o zaman dörttür. Şu parçanın tamamı sekizdir. E doksanın karşısı sekiz. Zaten söylemeye gerek yok. Şurası dört kök üçtür. R zaten karşıma ne olarak gelmiş oldu? dört olarak gelmiş oldu. Bana da diyor ki G C, G C iki katıymış F B'nin ki iki kök üçe zaten burayı kök üç diye söylemişiz. Bir sıkıntı yok.
Ee, başka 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 başka. Ha, şurada dört kök üç, her şeyi söylemişiz. Buraların hepsini söylediğimize göre şimdi bana ne soruyor? A B C üçgeninin alanını soruyor. Heh, tamam. O zaman onu da çok rahat bir şekilde buluruz. Nasıl bulacağız arkadaşım? Bakın şurada bir üçgen var. Yüksekliği dört. Şu alan bir yazalım buraya. Alan bir eşittir. Yükseklik dört. Taban altı kök üç bölü iki. O zaman alan birim ne çıktı? on iki kök üç çıktı. Burada da yine yüksekliği dört. Alan iki eşittir. Yüksekliği dört. Tabanı beş kök üç olan bir üçgen var. Bölü iki. Burada dört ile sadeleşti. Şu beş hala duruyor aslanlar gibi. O zaman ne oldu A ikide? A ikide gördüğün gibi on kök üç oldu. Bana da ne soruyordu? Alan A B C'yi soruyordu. Alan A B C'yi de ben bu şekilde ne bulmuş oldum arkadaşım? on, on iki daha alan A B C, alan A B C üçgeni ne olmuş oldu? on, on iki daha yirmi iki kök üç olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da buldum. Bakın nereden buldum? Buraların dört olmasını şuradaki açıortaydan, yani buradaki kapı gibi kuraldan bulmuş oldum. Geldim iç teğet çember mevzusuna. İç teğet çember mevzusunda bir üçgenin üç kenarına, bak üç kenarına da teğet olan çembere iç teğet denir. Nereden? İçeriden. İçeriden üç kenarına teğetse biz buna iç, iç teğet diyoruz. Ve iç teğette şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada iç teğette bakın buralar paralel oldukları için merkez, paralel diyorum. Buralar bir noktadan çıkan teğetler olduğu için merkeze gidenler açıortay, açıortay, açıortay. Aslında burası da iç teğet çemberin merkezi diyorduk. Hani üçgende dokuzuncu sınıfta üçü de eşkenar, üçü de açıortaysa bu nokta iç teğet çemberin merkezi diyorduk ya. İç teğet çemberin merkezi demek de bunun üçünün de açıortay olduğunu söylerdi. Ve burada unutmayın arkadaşlar. Burada unutmayın. Bakın burası R'dir, burası R'dir. Yalnız buradan karşıya gelmez buraya. Onu da unutmayın. O farklı yerlere de gelebilir. Unutma. İç teğet çemberin merkezi üçgenin iç açıortaylarının kesim noktasıdır diye dokuzuncu sınıf bilgisini tekrar mahiyetinde bir uyarı yüklemiş sana. Geldim buraya. O noktasında içten teğet mer- iç teğet çemberin merkeziymiş. D E F teğet noktalarıymış. A B on altı. Bakın şurası on altıymış. Tamam. A C yirmi. E tamam. E ben ne biliyorum? Merkezden geçen şey açıortaydı. E o zaman B C'yi de on sekiz vermiş ki. B C'yi on sekiz vermiş ama beni ilgilendirmiyor. Nasıl ilgilendirmiyor arkadaşım? Çok dikkat et şimdi. Beni şöyle ilgilendirmiyor. on altı, yirmi daha, daha doğrusu şöyle. Şu B G'ye kadar olan kısım. E oranları bunların dört K'ya beş K olduğu için e, toplam B C benim için dokuz K oldu. dokuz K eşittir on sekiz santimetre ise K eşittir iki santimetre oldu. O zaman şu parça benim için sekiz. E şu parça benim için ne oldu? beş K olmuş oldu. Buraları da hallettim. Buraları da hallettim. Burası da süper. Ama asıl mevzu bakalım nereden kopuyor ona dikkat edelim. Şuraları bir toparlayalım. Bakın şimdi. Ne var burada? Şurada bir şuraya kadar on var. Bakın şurada bir şuraya kadar on var. O zaman nereye kadar on? G'den G C'ye kadar. Bakın G'den C'ye kadar bir on var. Şurası on. E şu küçük parçaya x diyeyim. Bakın burası teğet noktası. O zaman şurası etti mi sana on artı x? E on artı x'e toplamları yirmi olması şurası ne etti? on eksi x. E on eksi x'e şu teğet ne oldu? on eksi x. E toplamları on altı etmesi için burası ne oldu? Burası da altı artı x. E altı artı x'e şurası ne oldu? altı artı x. E bir dakika. altı artı x. Biz buraya beş K'ya on, dört K'ya sekiz demiştik. E şurasına bak. Bir taraftan altı artı x geldi. Bir taraftan da x geldi. Toplamları da sekiz oldu ki x buradan ne çıkar? bir çıkar. Hatta ve hatta bize ne soruyordu? F G'yi diyordu. İşte oradaki x'i soruyordu. Biraz daha güzel yazalım. F G eşittir bir santimetredir dedim. Bakın görüyor musunuz olayı? on. Şuradaki küçük parça on artı x, on artı x, on eksi x, on eksi x. E on eksi x, altı artı x. Toplamları on altı olması için bunu da bu şekilde söylemiş oldum. Geldim arkadaşım bir sonraki muhabbete. Dış teğet çemberin merkezi neydi? Bir tane A B C üçgeni düşünün. Bu A B C üçgeninde dış açıortaylar bir noktada kesişir. İki tane dış açıortay. Üçüncü iç açıortay da buradan geçer ki bu üçgene biz bu çembere ne diyorduk? Dış teğet çember diyorduk. Hatta ve hatta bu kesiştikleri noktaya da dış teğet çemberin merkezi diyorduk. Ta dokuzuncu sınıfta. Bugün ne öğrendik? Bir üçgenin iki dış bir iç açısının birleştiği yer dış teğet çemberin merkezidir. Ve iki kenarın uzantısındaki teğet üçgene de iki, iki yerden teğet üçgene de biz dış teğet çember diyorduk. Bunu unutmayalım. Geldim güzel bir soruya. Bakalım bu soruda ne diyor arkadaşım? Hemen bakıyorum. on dört demiş, on bir demiş, dokuz demiş. İç dış teğet çemberin merkezi demiş. Hemen buradan x'i soruyor. Bakalım nasıl yapabiliriz? Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bakın şuradaki dokuz var ya. Şuradaki dokuzu bir silelim. Şuraya ben bakın bu dışarıdaki on bir artı şurasıyla burası birbirine eşit mi? on dört artı şurası eşit. O zaman eşitse bir kere kesinlikle burası x artı üç ise şurası x olacak. E burası x artı üç ise şurası x artı üçe x olacak. E burada bakın x var. X artı üç var. Toplamı dokuz ise iki x eşittir at üçü karşıya altı. X kaç çıktı? üç çıktı. X üç çıktığına göre o zaman artık şurası üç, on dört artı üç, burası altı, on bir artı altı on yedi, burası üç ve burası da altı olacak. Bunları bildiğim. Şimdi bana x'i soruyor. Yalnız burada bu doğruyla ilgili hiçbir şey kullanmadım. Bir de üstüne üstlük ilginç olan nereden geçiyor? E, merkezden geçiyorsa burası bir açıortaydır. Açıortaysa arkadaşım bak şimdi açıortaysa dış açıortay oldu mu bu? Oldu. Şöyle bir şey var elimde bakın. Artık elimde şöyle bir şey var bakın. Şöyle bir şey var. Şurası açıortay. Şurası altı artı x. Burası on bir. Burası on dört. Böyle burasında dokuz olduğu bir üçgen var. Şimdi bakın dış açıortay kuralı neydi? Bu noktadan başladım. Yola çıktım, kaybettim yolumu. altı artı x bölü dokuz. Kaybettim ya, baştan başlayacağım. on yedi artı x. on yedi artı x bölü on dört yaptım. on yedi artı x bölü on dört yaptım. Bunu da bu şekilde patlattım. Hemen devam edelim. Burada sadeleşme yok. on dört kere dokuz e, altmış olurdu. seksen dört gelmiş oldu. Artı on dört x geldi. Devam ediyorum. dokuz kere on yedi yüz elli üç oldu. Artı dokuz x olmuş oldu. Bu bu tarafa gitti. beş x kalmış oldu. seksen dört seksen gitseydi yetmiş üçtü. dört daha giderse altmış dokuz kalmış oldu ki x buradan da ne çıkmış oldu? altmış dokuz bölü beş çıktı ki bizim için hiç fark etmez ne oldu? X'in yani D E'nin ne olduğunu bulmuş oldum. altmış dokuz bölü beş neredeyse on dört olduğunu gördüm. on dört değil ama on dörde yakın santimetre dedim ve bu soruyu da bitirdim. Geldim artık son soruma. Konu biterken anlatacağız ve de sonrasında da bitireceğiz. Evet, bu sorumuzun cevabını hemen bulmaya çalışalım. Şekilde A B G D dörtgeninin kenarları çembere teğet ve A B C paralel kenarmış bu arada. A B C'de. Burası sekizmiş. D G sekizmiş. D G. Şuranın tamamı sekiz. G C onmuş. Bana da B G C'nin çevresini soruyor. Hemen bakalım ne yapabiliriz? Bir giriş yapalım. D G'ye sekiz demişti ya. Ben o zaman şu parçadan başlayayım. Şu küçük bıdıklara xx diyeyim. Buraya xx dersem o zaman şuraya ne kalır arkadaşım? sekiz eksi x kalır. E sekiz eksi x ise buraya ne kalır arkadaşım? sekiz eksi x kalır. E ben şuraya y diyeyim. E burası da y olur. Bakın şu an devam ediyorum yani.
E sonrasında ben ne biliyorum başka? ona sekiz biliyorum. Başka da şu an bir şey bilmiyorum. Bana ne demişti başka? Başka da bir şey demiş miydi? Şu an için başka hiçbir şey söylemedi. Sadece bildiğim şey şu. D G'ye sekiz demişti. G C'ye on demişti. O zaman toplamı on sekiz olduğu için şurası da on sekiz eksi y. Şurası da on sekiz eksi y oldu. Aynı zamanda paralel kenar olduğu için ben şuranın da sekiz eksi x artı y olduğunu biliyorum. E bunu bilirsem de ne olacak? Bana G B C üçgeninin neyini soruyor arkadaşım? Neyini soruyor? Çevresini soruyor. Çevre uzunluğu ne kadardır diyor. O zaman çevre G B C üçgeni dersem bu da ne olacak? on artı x artı on sekiz eksi y artı sekiz eksi x artı y olmuş oldu. Eksi y artı y'yi eksi x artı x'i götürmüş oldu. Yine çevre G B C bakın ne çıkmış oldu? on sekiz sekiz on sekiz on sekiz on sekiz otuz altı santimetre çıkmış oldu ki demek ki bu teğet sorularında soruda verilen soruda verilen iki sayının iki katını aldığında cevap genellikle çıkıyor. Zaten nereden geliyor? Onun eksilisi, onun artısı, en sonunda da bir şeyin eksilisi, bir şeyin artısı birbirlerini götürüyor. Genelde bu mevzu olmuş oluyor. İşte bu arkadaşım. İşte bu. Sorun yok. Güzel bir şekilde bitirdik. Zaten çarpı ikide izler gibi çok güzel bir şekilde anlattık. Konu biterken söyleyelim. Çemberde teğetin özelliklerini yaptık. İç teğet çember, dış teğet çember yaptık. Bir de on birinci sınıf kitabımızdan, Dinamo kitabından ödevi gösterelim. Neredeydi ödevimiz? Ödevimiz de iki yüz beşinci sayfadaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz beşinci sayfada bakın çemberde teğet var. Bir örnek soru dört tane sana. Bir örnek soru dört tane sana. Bir örnek soru dört tane sana. Sonrasında da acaba öğrendim mi diye bir on iki soruluk tarama testi var ki ya çok güzel ya. Gerçekten var ya. Bak videoyu izledin. Hemen baktın. üç testim var. üç tane örnek sorularım var. Sonrasında da on iki testlik bir sorun var. Yapıyorsun temiz gene. Video e, yirmi dakika otuz dakika. E, durdurdun, not aldın falan otuz dakika kırk dakika. E, sorular bir kırk dakikada o sürse e, bir de on dakika fazladan çıksa bir buçuk saatte gerçekten haftalık bir, bir geometri dersini bitirmiş oluyorsun arkadaşım. Çok güzel bir şekilde çalışmış oluyorsun. Lütfen tarama testlerini yap. Yapamazsan zaten her testte karekod var. Karekodu okutuyorsun, canım hocam da sana söylüyor. İşte karşında ödüllü soru. Dersimiz bitti. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Like butonunu kırmayı unutma. Sizleri sevdiğimi hiç unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşürüz.